Hayırlı işler. Baba nasıl gidiyor işler?
İyidir abi. Normal.
Vatandaş alabiliyor mu abi? Zorlanıyor mu yani alım?
Sıkıntı, sıkıntı. Çok sıkıntı.
Nasıl düzelir, nasıl hallolur peki?
Biz bilemeyiz.
He?
Baştaki adamlar bilecek. Biz ne söylesek yalan.
Eyvallah baba.
Sağ ol abi.
Merhaba hanımefendi. Geçinebiliyor musunuz?
Çok zor. Çok zor.
Ne yapıyorsunuz peki? Yani e, nasıl bir ekonomik politika uyguluyorsunuz aile bütçesinde?
Ya her şeyin ucuzunu almaya çalışıyoruz. Her şeyden kesiyoruz. O şekilde oluyor bu şu anda.
Yani bir kilo alacaksan yarım kilo alıyorsun.
Aynen. Aynen. Şu anda çok zor yani.
Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Herkes kendince haklı diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Bu zamları kim yapıyor sizce?
Herkes. yüz lira ver. Ha? seksen vereceğim.
Merhaba. Ne haber?
İyiyim, siz?
İyiyim. Hayat pahalılığı zorluyor mu? Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyoruz maalesef. Çok zor.
Ne yapıyorsunuz peki? Hani bu şartlarda ne gibi zorluklar çekiyorsunuz?
Bol mesaiye kalıyoruz. Bol bol mesaiye kalıyoruz. Yani bu şartlarda geçinmesi çok zor. Pazarı görüyorsunuz, bir tane yani bir kilo domates bile yirmi beş T L olmuş artık. Maalesef.
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak? Başbakanımız yardım edecek. <laughs> Yani olması gereken bu.
Eyvallah.
İyi günler.
Hoşça kalın. Neredesin? Merhaba. Kerem hayırlı işler. Ne haber baba?
Abi thank you, çok iyi.
Maşallah. İyi para toplamışsın.
Abi parayı toplayamadık, bu alacak Ege T V'de devam edeceğiz. Karpuzcu arkadaşım da burada bak. Karpuzcu. Gezen meyvacı soruyorsan orada. Gezen meyvacı.
Hasan abi Lazara girdi, Lazara.
Merhaba, hayırlı işler.
Merhaba.
Nasıl gidiyor işler?
İşler bombok.
Neden abi?
Abi ayna iş.
He?
İşler ayna.
E bombok dedi.
<laughs> Ya işlerin düzgün olmasından dolayı.
Abi vatandaş alabiliyor mu?
Al abi.
Alışveriş, rahat alışveriş yapabiliyor musun?
Alıyor abi, almaz mı? Millete var. Para çok.
Diyorsun.
Aynen.
Her şey çok ucuz.
Her şey bedava.
O zaman kapış kapış.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hayat şartları sizi zorluyor mu? Geçinebiliyor musunuz?
Maalesef nasıl geçinelim bu hayat? Fiyatlara eskiden bakmadan alırdık. Şimdi vallahi inanılmaz. Bu nasıl bir sistem anlayamadım ben kardeş. Ne markete doğru düzgün girebilir. Girdim şeker yok. Bu savaştan dolayı mı? Yarın öbür gün gelecek başımıza gene yağ yok, un yok. Korkumuz var yani, korkuyoruz artık geleceğimizden gerçekten. Ki benim durumum iyi, esnaf eşiyim ama maalesef korkuyoruz. Maalesef. Maalesef.
İyi alışverişler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Aynen zorluyor. Geçinemiyoruz valla.
Ne olacak peki böyle?
Valla bilmiyorum ne olacak.
Yeni geldiniz herhalde pazara.
Evet. Fasulye sordum, kilosu elli milyon.
Yok artık.
Valla.
E ne olacak böyle? Yemeyeyim biz de inadına.
Yiyemeyelim, ne yapalım?
Eyvallah. Merhaba dayı.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyiz, ne yapalım? Şükür. Sen nasılsın?
İyi baba, geçinebilir mi abi? Hayat şartları zorluyor mu seni?
Maalesef zorluyor tabii.
Ne yapmamız gerekiyor peki baba? Biraz zamlardan etkilenmemek için.
Vallahi ben orasını bir bilsem yani.
Çözemedik değil mi? Eyvallah, hayırlı işler. Sağ ol.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol abi, siz nasılsınız?
Eyvallah. Nasıl abi fiyatlar?
Abi fiyatlar bu hafta çok iyi. Haftaya daha da iyi olacak. Her hafta zam var.
Eyvallah. Nasıl abi fiyatlar sence?
Daha yeni girdim pazara, pek de iyi olacağını göremiyorum. Tam tersi. Üst üste daha da üstüne koyuyor.
Geçen haftayla kıyasladığımız zaman fiyatlarda değişiklik olmuş mu? Ne fark ettin mi bir şey?
Ramazan farkı var, daha üstüne koymuş. Ramazan farkı var. Malum biz fırsatçıyız ya. Fırsatını bulduk mu affetmeyiz. Ramazan geliyor, daha da üstüne koyuyoruz. Aşağı indirmiyoruz.
Eyvallah. Hayırlı işler, sağ olun. Merhabalar. Nasıl fiyatlar efendim?
Çok pahalı. Alınacak gibi değil, baksana. Her taraf pahalı.
Daha da pahalanacakmış. Şimdi söylediğiniz otuzdan gelecekmiş haftaya.
Ondan sonra ondan sonra pazara çıkmayacağız. Pazara çıkmayacağız bundan sonra.
E ne yapacağız peki?
Ne kuru ekmekle geçineceğiz.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hanımefendi? Geçinebilir mi abla?
Asla geçiremiyorum. Eşim emekli, asla geçiremiyorum. Hasta.
Ne olacak peki?
Ha. Vallahi bilmiyorum ne olacağını oğlum. Bu gider çok zor yani. Çok zor, çok zor. üç yüz lira bu.
Yetmez ablam, yetmez. Merhaba abi.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Sonumuzu hayır etsin Allah'ım. Çok zor. Çok zor.
Nasıl düzelir peki? Var mı umut, var mı?
Şu ankinde yok. Şu an gidişatta yok. Ama bakacağım.
Peki abi seçim olur mu sence? Erken seçim olur mu?
Mecbur yapması gerekiyor. Mecbur yapması gerekiyor. İnşallah yapsın, göreceğiz. Ama yapmazlar. Koltuk tatlı.
Eyvallah. Sağ ol.
Ege T V seyredin.
Merhaba abisi.
Merhaba abi.
Nasıl gidiyor abi? Millet alışveriş yapabiliyor mu?
Yok, yapamıyor abi.
Balıkçılık bu sene çok sıkıntılı.
Çok sıkıntılı abi.
Abi fiyatlar iki.
Herkes çok, balıklar da çok pahalı ya değil mi?
Hamsi, ham, hamsimiz yirmi liraydı, şu an kırk liradan satıyoruz.
Aynen abi. E,
Ya.
bak.
Ama ama Gopez'de zam yok.
Sardalya görün bak abi. Bak.
Gopez yine yirmi beş lira.
Gopez bile.
Gopez'de zam yok.
Geçen sene şu balıkları abi elli lira altmış liraya satıyorduk.
Bir saniye. Evet abi, bu hafta çok pahalı ya, değil mi?
Pahalı abi. Gidiyor halden kasasını beş yüz altı yüz liraya alıyor. Düşün yani abi.
Ne yapsın adam?
Adam ne yapsın? Bunun mazotu var, yakıtı var.
Mecburen pahalı.
Tekneciler de çıkamıyor. Ne yapacak abi? Zor abi, zor. Ha, adam marulu beş lira satıyor abi. iki lira sattığım marulu beş lira satıyor. Hayat zor abi.
İşler acısı.
Neden abi?
Şu anda mahvolduk diyorum sana ya. Balığı aldık kasasını dört yüz liraya. Bak dört yüz milyon lira sardalya hamsi aldık. Kaç para satıyoruz? Ne yazıyor burada?
kırk. Bu ne baba ya?
otuz lira veriyoruz. otuz lira. Neden? Çünkü halkta para yok. Bunu duymalarını istiyoruz büyüklerimizin. Lütfen rica ediyorum. Konuştu.
Neden abi?
Başımızda büyük de varsa bunu duymalarını istiyoruz gari. Millet açlıktan ölecek abicim. Bir milyon para kalmadı. Karpuz ekiyorum ben. Gübre olmuş yedi yüz elli lira. Mazot olmuş bu kadar. Şimdi hepsine sılaj doldurabilirse, param varsa sılaj dolduracağım. Yoksa açlıktan ölecek çocuklar. Bu çocuk üniversiteyi bıraktı.
Neden bıraktın abisi?
Abi çalışmak zorundayız. Gidişat kötü. Gidişat çok kötü. Çalışmaktan başka çaremiz yok. Maalesef okuyamıyoruz.
O yüzden okuyamadım.
Tabii tabii tabii. Sıkıntı.
Vatandaş kan ağlıyor.
Bir dakika baba.
Vatandaş, vatandaş kan ağlıyor. Cumhurbaşkanı manda kaymağı, manda yoğurdu yiyor. Vatandaş balık alamıyor. Vatandaş aç yaşa, dinç yaşa, padişahım çok yaşa. Slogan bu. Aç yaşa, dinç yaşa, padişahım çok yaşa. Benim sloganım, benim sloganım bu. Sloganım bu.
Neymiş abi?
otuz lira diyoruz abi, otuz lira diyoruz abi, otuz lira diyoruz abi.
Baba slogan neymiş slogan?
Sloganı sen söyle dayıcım ben.
Slogan ne biliyor musun? Eğer başımızda, ağam güzel konuşuyor da, başımızda bu adam var. Ben AK Partili değilim. Partizanlığı hiç sevmem, ekmeğimin peşindeyim. Başımızda eğer ki bu adam olmamış olsaydı ben Türkiye'nin halini harap görürdüm, harap. Yatsınlar kalksınlar bizim millet dua etsinler, başımızdan bu adam gitmedi. Gitmesinler. Bak iyi dinle. Yeminle konuşuyorum ya. Ben açım abi. Taktığım yüzük kaç para biliyor musun? on yedi milyar, yanlış anlama. Kimin sayesinde? Başımız sayesinde. Bana telefon açacak, diyecek ki yanlıya koşturmazsam şerefsizim. Yanlıya koştururum Ankara'ya. Erdoğan benim babam abi. Ekmek verdi bana. Başka da bir şey demeyeceğim, kapat televizyonu.
seksen milyon olarak padişahı doyuramadık. Meclistekileri doyuramadık. otuz milyon mülteciyi doyuramadık. Varsa daha mülteci Türkiye'ye gelsin. Biz hepsine bakarız. Bu koyunlar, bu koyunlar hepsine bakar. Ver makarnayı, bak keyfine. Benim işim bu abi. Aç yaşa, dinç yaşa, saraydaki çok yaşa.
Yok, gayet iyi, böyle iyi olur. Böyle giderse daha güzel olur. Neden güzel olur biliyor musun? Herkes müstahaktır bu işe. Ondan dolayı devam etsin. Domates yirmi lira daha az. otuz kırkı bulsun daha iyidir. dört, dört bin iki yüz elli liraya herkes diyor geçiriyoruz. Böyle geçinsin bakayım. Nasıl geçiniyor görsün. Ay sonunu görsünler bakayım. Nasıl oluyor bu iş? Bir de asgari ücretin aşağısında çalışan işçiler var. Onu da düşünün bakayım ne olacak.
Neden çalışıyor asgari ücretin altında?
He? Adam maaş diyor. Adam fabrika sahibi diyor ben bu kadar ödeyebilirim diyor. Başka ben ödeyemem diyor. Yani eve vermiyor diyor, ben bu kadar öderim.
Vermiyor yani.
İşine gelirse, işine gelmese başka işe bakarsın diyor.
Zaten iş yok.
Evet, geçen bak geçen hafta domates, evvelki hafta domates altı liraydı. Bu hafta, geçen hafta on iki liraydı. Bu hafta yirmi lira.
yirmi lira, yirmi beş lira.
Evet, yirmi yirmi hadi boş verse yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Te etiket değiştiren de var, korkuyorlar. Yani maliyeti çok olunca çeviriyorlar. Bu sefer müşteri geldi mi tak çeviriyor, yirmi yazıyorlar. Zabıta gezdiği zaman. Bunlar yirmi lira nasıl geçinecek bu millet? yirmi lira domates, bak ben bir şey almadım daha. Nasıl geçinecek? dört çocuk okutuyor, üç tane çocuk okutuyorum. beş kişiyiz, nasıl olacak bu iş? Hayat şartı nereye gidecek? Ama sorduğu zaman herkes memnun. Herkes memnun diyor. Parti tutuyorlar. Al sizin partiniz olsun. Yapın bakayım nereye kadar gidecek bu. Devam etsin böyle. Bir de biz biz bugün üç yüz liraya e, biz gübre almışız. Biz bunun dokuz yüz elli lira gübre daha tarlaya dökmemişiz. Tarlaya dökerse yazın ne olacak bu iş? Yazın domatesi zannediyorsun geçen yani seneye geçen sene gibi iki lira mı domates inecek? dokuz yüz lira bilsin. Daban gübresi de altı yüz elli lira bilsin. Mazot da yirmi beş lira bilsin. yirmi beş liralık traktör sürsün. Bakayım sonunda ne olacak? Biz bunu göreceğiz. Daha üç dört ay işimiz var. Daha daha yağmurlar gitti, yeni ekimler başlayacak. Ondan sonra biz göreceğiz. Bir domates meyveler çıksın, o zaman biz göreceğiz. Şimdi daha memnun, daha böyle iyidir. İyi günümüz bu.
Ne diyorsun abi?
Abi yeni mültecileri bekliyoruz. Yeni mültecileri bekliyoruz. yirmi beş milyon mülteci yani az yani. Ben biraz daha istiyorum ki biraz daha fazla gelsinler bakalım. Suriyeli, Afganlı, Ukraynalı. Yani İran, Irak fark etmez. Biz hepsine bakarız. Ver bu vatandaşa makarnayı, ver bu makarnayı bak keyfine. Makarnacı bunlar, makarnacı.
iki bin beş yüz lira maaş alıyorlar. Padişahım çok yaşa diyorlar. Hadi Antalya'ya gidelim diyorum. Aldığım gün para bitiyor. E aldığın gün para bitiyor da gitsene Antalya'ya. Niye gezmeye gitmiyorsun? Adam Amerika'dan buraya geliyor. Bir ay tatil yapıyor Bodrum'da. Sen buradan buradan adaya gidemiyorsun ya Kuşadası'na gidemiyorsun. Neyi sen ne yalan söylüyorsun? Bunların hepsi makarnacı. Konuştuğumu FETÖ'cüsün diyorlar, atıyorlar içeri. Ben FETÖ'cü değilim kardeşim. Ben yirmi ay Şırnak'ta askerlik yaptım. yirmi ay. Buradan bütün dinara sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Balık olmuş bilmem kaç lira. Mazot olmuş yirmi üç lira.
Kaç para olmuş abi balık?
Usta Arif abi balık kaç para? Kaç para balık? Kaç para balık? Kaç para? Söyle. İtiraf et, kaç para? yirmi beş liraya balık mı var? Dalga geçiyor bizden. Mazot olmuş yirmi üç lira dayı. İnsan ne yesin? Ot mu yesin? Hayat pahalı, hayat pahalı dayı, hayat pahalı. Bak. Günlük otuz lira paraya çalışıyor.
Pazara geldin alışverişe, neler aldın abi?
Geldik abi, hepsi ateş pahası. Şu burada toplam seksen lira var.
Kaç para var orada? Çok para ya.
üç parça.
Neler aldın abi başka?
yirmi liraya yumurta aldım.
Yumurt.
kırk liraya peynir aldım. yirmi liraya da çorap aldık.
Bitti para.
Bitti para. Kaldı on lira. Ona da domates alacağız, geçeceğiz.
Eyvah, ne olacak şimdi?
Yarım kilo tamam.
Ne olacak şimdi?
Ateş pahası. Allah sonumuzu hayır getirsin. Durumlar çok kötü.
E sen artık oyda seçim zamanını gösterirsin.
Aynen öyle. Kapalı kutuda belli edeceğiz kendimizi.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Allah'a çok şükür. Vallahi bak onu onu
Rahat alışveriş yapabiliyor mu vatandaşlar?
Yüksek, fiyat, fiyatlar yüksek.
masaya anlatsın. Fiyatlar çok yüksek.
Alım gücü düşük.
He?
Fiyatlar çok yüksek, alım gücü çok düşük.
Değil mi?
Tabii. Vatandaşın gücü yetmiyor artık. Her şey her şey ateş pahası.
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak? Devletin bu işlere el atması lazım.
Değil mi?
Bazı şeylere yani.
Eyvallah.
İyi pazarlar. İnşallah iyi olur pazar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Ee, hayat şartları sizi zorluyor mu? Geçinebiliyor musunuz?
Sizce zorluyor mudur bu güzel memlekette? Yok, zorlamıyor. Bir elimiz yağda, bir elimiz baldayız.
Kestane balı mı yiyorsun abla?
Artık ne balı olur. <laughs> Allah Allah yardımcımız olsun diyelim.
Hurma da yiyor mu yanında?
Değil mi? Allah yardımcımız olsun. Yani bizler yine çalışıp ya el ayağı tutmayıp da çalışamayanlar ne yapsın?
Eyvallah.
Yaşlılar ne yapsın?
Değil mi?
Evet. Allah çocuk okutanları, yaşlısı olanları yardım etsin diyelim. Çok zor.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Baba buradayım. Abi geleceğinden umutlu musun?
Yok değilim.
Neden abi? Baba neden?
Umutlu değilim. He? E, ya enflasyon kötü, her şey çok kötü yani ben istemiyorum.
Neden umutlu değilsin? Hayat şartları zorluyor mu?
Evet, şartlar çok zor. Hayat şartları çok zor.
Ne olacak peki böyle?
Bilmiyorum. Yani umudumuz yok yani.
Eyvallah.
Koy bir tane şey be. Ye. Acaba istemeye geldiler koy. Acaba. Hey.
Akşam saat on on bir falan.
Bak, bak.
Egenet T V YouTube'da. Egenet T V, tamam mı? Unutmazsınız değil mi?
İki buçuk.
Eyvallah.
Ustası yeni geldi abla. Ta doğudan getirttirdim bu ustasını.
Evet, Tepeköy pazarındayız ve burada gevrekçi bir abimiz var.
Evet.
Çok şen ve şakrak bir abimiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bakalım neler söyleyecek mikrofona.
Ben şu an ee, tereyağlı simit satıyorum.
Hadi buyur baba.
Bizim simidimiz Başak. Simit Başak'tayız. Üç. Mutluyuz yani daha Türkçesi yani. Şükür insanlarımız da mutlu. Her taraf
Hayat şartları baba zorluyor mu? Geçinmek nasıl?
beni zorlamıyor. Ben çok mutluyum. Çünkü müşterilerim neşeli geliyor benim üstüme. Bak sıcak sıcak abi.
Sen neşeli adamsın ondan baba.
Evet ben de neşeliyim. Müşterilerim de güzel. Koy bir müzik. Ulan İstemeye geldiler.
Ver bizi.
Koy sen oraya patlat. He abla.
Ya, evet, Tepeköy pazar yerindeyiz. Şimdi elbise, bayan giysileri satan bir esnaf arkadaşımızla beraberiz. Bakalım e, hayat pahalılığı ile ilgili neler söyleyecek, dinleyelim kendisini.
Hayat pahalılığı, e, insanlar zor durumda, geçim derdi yok, paranın herhangi bir hükmü bereketi yok. Mallarımızı koyuyoruz, fiyatları aynı Şaban'ın filmindeki gibi ya da çocukluğumuzdaki ilaçların üzerindeki barkodlar gibi habire üzerine etiket yapıştırıyoruz.
Allah Allah.
Fiyatlar değişiyor, Vatandaşla karşı karşıya geliyoruz, vatandaş bize sitem ediyor. Ee, tabii ülkemizin gidişatını esnaf olarak hiç beğenmiyorum. Sebebini de şöyle düşünüyorum ben. Abi gösterebilir misin bu yolu sana zahmet?
Ne var abi yolda?
Şimdi buradan bu ekonomi buradan kaynaklanıyor. Bu yol geçen sene kurbanda kazıldı, yapılmadı. Ekonomi neden bu yoldan bağlanıyor? Bir ülkenin ayakta kalabilmesi için üç şeye ihtiyacı var. İlk önce eğitim, sonra üretim, sonra güçlü muhalefet. İktidar demiyorum bakın, güçlü muhalefet. Ee, muhalefetimiz çok zayıf, yerel yönetimleri beceremediği için, genel yönetimi de vatandaş da gözü görmediği için ülke bu hale geliyor.
Hiç belediye yetkilileri gelip...
Ben çok kez konuştum, muhtarlıkla da konuştum, İSSU'yla da konuştuk, e, belediyeyle de konuştuk. Söyledikleri bütün altyapıyı aynı anda değiştiriyorlarmış ki geçen sene kurbandan önce kazıldı burası. Bütün altyapıyı aynı anda değiştiriyorlarmış. O yüzden olmuyormuş. Ya dedim bu peyderpey yapılan, sokak sokak yapılan kazıları sokak sokak kapatın. Şu an Torbalı'nın bütün ara sokaklarında bu toz ve pislik mevcuttur yani. Bizim ürünlerimiz de pisliğin içinde.
Evet.
Yere düşen ürünlerden çok korkuyoruz çünkü batıyor. İnsanlar da tozun toprağın içinde. Bilmiyorum Torbalı'da bankamatikleri kullanıyor musunuz?
Hayır.
Bankamatiklerin içleri falan para yatırırken hepsi toz.
Ben İzmir'den geldim.
Hepsi toz toprak. Torbalı Türkiye'nin en büyük ilçesi, en büyük vergi veren ilçesi. Yazıklar olsun yönetim sistemimize.
İlgililer duysun yani bunu.
İnşallah duyar.
Değil mi?
Nereden göreceğiz bunu?
Mikrofonda yazıyor bak.